Fatih Belediyesi ve Kapalı Çarşı yönetimi arasında Kapalı Çarşı'nın beden duvarlarının ve sokaklarının düzenlemesine ilişkin protokol imzalandı. Protokolle 65 bin metrekarelik bir alanda restorasyon çalışmaları yapılarak çarşının sokakları ve beden duvarları yenilenecek.
Protokol tamamlandı. Kapalı Çarşı'nın beden duvarları ve sokakları yenilenecek. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan ve Kapalı Çarşı Yönetim Kurulu Başkanı Fatih Kurtulmuş, restorasyon protokolü için bir araya geldi. Kapalı Çarşı'nın restorasyonu için protokol imzalandı. Vali Yerlikaya imza töreninde çalışmaların hayırlara vesile olması temennisinde bulundu. Kapalı Çarşı'da 65 bin metrekarelik bir alanda yapılacak restorasyon çalışmalarıyla yapıların taşıyıcı ayakları, çarşının zarar gören duvarları, sokak kaplamaları, kalem işleri, elektrik ve aydınlatma tesisatı yenilenecek, sokak cepheleri boyanacak.